Sen de kediyi sevsene. Diyor ki videonu batırmaya geldim. Burada kahvaltı ısmarlayacakmış bize.
Merhaba arkadaşlar. Ya yok bacım, yok yok, vazgeç benden, yok. Yok, param yok. Bu YouTuber'dır, ben kuaför adamım. Param yok. Ama sen YouTuber'sın, zenginsin.
Tamam hadi güzel bir masa seç artık. Ha anne? Nerede ben? Burası güzel hakikaten. Şu an benim bulunduğum yer bayağı sessiz ve hiç kimse yok.
Evet, güzel burası.
Değil mi? Oturalım güzel kahvaltı edelim ya şurada.
Çorba istiyorum.
Ronya? Ronya. Ronya sen ilk defa Van'a gideceksin. Ronya. Hava çok güzel serin. Diyarbakır o kadar sıcaktı ki. Dedim ki Van'a yaklaşır yaklaşmaz büyük ihtimalle hava serinleyecek. Öyle oldu. Şu an serin hava ve çok mutluyum. Çok mutluyum. Arkadaşlar Van'a gidiyoruz. Van'da birkaç işimiz var. O yüzden sabah 5'te yola çıktık. Birazcık işlerimizi halledeceğiz, gezeceğiz. İlk seyahatim Van'a olmuş oldu. Bakalım ne olacak Van'da. Büyük ihtimalle otelde kalacağız ya da teyzemler var. Teyzemlerde kalacağız. Biliyorsunuz ki benim annem Vanlı. Yani daha doğrusu Van'da doğdu, büyüdü. Ve anneannem de Vanlı. Dedem de Diyarbakırlı arkadaşlar. O yüzden artık annem nereli oluyor ben de bilmiyorum. <laughs> İhtimalle güzel bir kahvaltı yaparız. Ondan sonra tekrar da yola devam ederiz. Böyle ben Van'a tam 15 yıldır falan gitmemişimdir. Yani en son 15 yaşlarımda ya da 13 yaşlarımda falan gittim Van'a. Çok uzun zaman oldu. Şu an karşımda kartal görüyorum. Kartal mı şahin mi bilmiyorum ama bir şeyler görüyorum. Manzaraları da size göstereceğim.
Susadım.
Sen susadın mı? Ronya susamış. Bilal. Vallahi çok güzel bir yerdeyiz arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Yani havanın serin olması bana yetiyor biliyorsunuz ki. Endonezya'da o kadar sıcağa maruz kaldım ki. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Anneannem. Arkadaşlar şu anda Van'a geldik. Teyzemlerin evindeyiz. Vallahi yolculuk çok hızlı geçti Bilal'le. Çünkü çok hızlı araba kullanıyor. Kavga etmediğime şükrediyorum. Çünkü her yer kavga edebilirdim çok hızlı kullanıyor diye. Eşyaları çıkarıyor muyuz anne? Ne var? Ha, anladım. Tamam. Sonra biz otele geçeceğiz arkadaşlar. Ama burada önce kahvaltı yapacağız teyzemin evinde. Teyzemi size gösteririm. Annemin ikizi.
Hün herin. Evet.
Kudadıçı. Çıma. Tıçıkoda. <laughs>
O ne gidiyor anne?
Anneanne nereye gidiyor?
Hı? Bak oraya gidiyor.
Evet. Anneanne nereye gitti anne? Anneanne nereye gitti? Arkadaşlar teyzemin evi ve yaşadığı yer o kadar güzel ki şimdi size bahçeyi falan göstereceğim. Böyle biraz göstereyim böyle balkondan görünüşünü, sonra bahçeye falan ineriz. Çok güzel gerçekten. Hep mutlu, her zaman pozitif ve mutlu. Her zaman mutlu. <laughs> Çok uykusu varmış hanımefendinin. 5'te uyandık gerçi, çok normal yani. Bakın benim göz altlarım da erken uyandığım için morardı. Uykumu almadığım zaman böyle oluyor ama uykumu aldığım zaman hemen geçiyor. Yani bunu öğrenmiş oldum en azından.
Yukarı gitti.
Hangi çocuklar?
Yukarı.
Yukarı. Nereye yukarıya?
Dur gitti.
Hayır hayır hayır, oraya çıkamazsın. Tehlikeli orası. Bakın dut ağacı. Tavuklar. <laughs> Armut. Baksanıza. Şurada teyzemin bahçesi var böyle bakın. Çok güzel. Çok güzel bir yerdeyiz şu an. Hava mis gibi. Hava mis mis yani. Ronya bak bak. Bak beyaz tavuk. Bak bak. Bak bak kahverengi beyaz bak.
Nerede? Bakayım bakayım.
Siyah tavuk. Gördün mü? Hem de şişmanlar bunlar.
Kahverengi nerede?
Hiç Endonezya'dakilere benzemiyorlar.
Yavrular nerede acaba?
Yavruları mı?
Evet.
Bilmem.
Ne gitti yavruları?
Yavrularını bilmiyorum. Yavruları var mı?
Yok. Tavuklar yok.
Merve aşağı inelim mi?
Olur.
Beraber gidip bahçeye bir keşif yapalım mı? Benim de şu an içinde onu geçiyor. Hadi let's go mu? Yoksa sofraya mı yardım etsek önce?
Bilmiyorum ki. İzin vermezler yardım etmeye zaten. Gidelim.
Önce <laughs> bir teklif etseydik bari. Ne diyorsun? Bak burada da süt var galiba. Evet. O yoğurt mayalamış teyze. Ben teyzeyi göstereceğim size. Teyzem annemin ikizi gibi. Kendi kendine eğleniyor.
Kendi kendine eğleniyor.
Kale.
Ne?
Kale.
Ne?
Kale dedim.
Ne yapayım kaleyi?
Kaleyi böyle aşağı yapıyorsun, buradan yapıyorsun, buradan yapıyorsun, buradan yapıyorsun.
Hava serin mi hava? Hava nasıl? Soğuk mu?
Soğuk. Neden soğuk bu kadar hava?
Sen cadısın cadı, gel buraya.
Neden kaydırıyorum ben?
Sen cadısın.
Tane kötü polise denk gelirseniz direktmen.
Ne için burada toplanmış bulunmaktayız?
Göbek dansı yapmak için.
Arkadaşlar, teyzem. Yasemin teyze. Anne.
Biraz yüksek.
Arkadaşlar otele geldik şimdi. Biz burada hazırlanacağız. Benle Ronya için bu yatak, Merve için bu yatak, annem için de bu yatak. Burası Van'daki Rönesans Otel. Gerçekten adı Rönesans ya. <laughs> Aynalar falan, dizayn falan da hep böyle Rönesans dönemlerine ait yapılmaya çalışılmış ve bence olmuş. Yeşil ve ekru taş rengi elbiseyle yeşili bu şekilde kombinledim. Bir de şöyle bir çantam var, onu da göstereyim. Bu çantamı da İstanbul'da Zeynep'le birlikte almıştık. Bir de bu çantamı kullanacağım. Ondan sonra hazırım. Hazırım bu şekilde arkadaşlar. Güzel oldu diye düşünüyorum. Sadeyim bence. Ben zaten çok fazla böyle şey sevmiyorum. Şıkır şıkır sevmiyorum. O yüzden böyle daha güzel oldu. Güzel bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Ben kendimi beğendim. <laughs> İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ronya'yı da uyurken hazırladım bu şekilde. O da hazır. Annem de hazırlanıyor. Merve de hazır. Hepimiz beraber gideceğiz. Şimdi Merve çok güzel görünüyor. Bence kırmızı çok yakıştı ona. Böyle yani.
Beğenenler aşağı yorum yazsın. Bakalım kimler beğendi.
Oo, Merve'nin kadar güzel olmuş.
Hasta mısın? Geçmiş olsun. Nasılsın?
Bu hala uyuyor.
Kim ya?
O Merve çok şık olmuşsun ya.
Dayı, bana da hemen gözlerini kamaştır.
Seni biliyorum.
Sen çok şık olmuşsun.
Seni
Seni biliyorum da.
Maşallah.
<laughs> Merve'yi şaşırdın.
Merve ya.
Aç maskeyi de göreyim.
Ben hiç maske bile getirmedim yanımda. Maske
Bende maske var.
Sanat eseri ya.
sanat eseri ya.
Maşallah maşallah. Benim boyumu. Benim boyumu.
Şey biliyor musun? Kırmızı Oda.
Yok abi.
Kırmızı Oda izler misin?
Ya bak benim boyumu geçmiş.
Orada Abdullah abi var. Aynısı.
Nerede abla? Ben ablam benim işte.
Kırmızı Oda'da Abdullah abi var. Mafya babası, çocuklar babası.
Muhammed.
Aynı ona benzemişsin ya.
Ronya seni görürse var ya.
Uyuyor hala.
Gelecekte miydin yoksa?
Otel sahibimiz
Gerçekten galiba gidiyor.
He.
Sedat.
Sedat Bey.
16 bin
Kuzenim.
Kuzenim evet arkadaşlar.
Büyük dayının oğlu.
<laughs> Evet.
16 yazık.
Sıkıntı yok. Kaçta geleceksiniz?
Vallahi ne zaman biterse 11 10.
Arkadaşlar şimdi size otel turu yapacağım. Bu otel kuzenime ait. Van'da bulunuyor. Rönesans Otel. Eğer otel ihtiyacınız varsa mutlaka buraya gelin. Şimdi size küçük bir otel turu yaptıracağım. Şimdi girişte hemen böyle bizi karşılıyor. Dediğim gibi burası kuzenimin oteli. Güvenle gelip kalabilirsiniz. Hemen göstereyim size, giriş bu şekilde. Şurada lobimizi göstereceğim hemen size. Annem, dayılarım ve işte kuzenim var. Eğer otel ihtiyacınız varsa Van'da gelmek istediğiniz bir yer, gezmeye geldiğiniz zaman bu oteli güvenle tercih edebilirsiniz. Serpme kahvaltısından içeceklerine kadar her şey var zaten. Bu şekilde göstereyim. Gerçekten dekoruna bayıldım, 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 bayıldım. Yani kuzenim diye demiyorum, gerçekten dekoruna bayıldım. Şöyle bakar mısınız? Her şey çok ince düşünülmüş. Şurada da böyle bambu ağaçları falan var. Gerçekten çok güzel.
Burada küçük bir mini bar var. Çok çok özenle dizayn edildi bu otel. Biliyorsunuz zaten. Burada da beraber çay, kahve molanızı, toplantılarınızı yapabileceğiniz, çalışma arkadaşlarınızla beraber vakit geçirebileceğiniz bir alan var. Zaten oda turunu da gördünüz. Gelin. Yani her köşesi ayrı bir Instagram fotoğraflık değil mi? Ben burada her gün 10 tane fotoğraf çekeyim, bir ayda bir tane falan atayım istiyorum. Gerçekten her bir köşesi ayrı bir Instagram karesi. <laughs> Hı? Gerçekten çok güzel. Van'ın en güzel oteli.
Ne o?
Annem, ne yapıyorsunuz?
Muazzam şeyler var burada.
Bakın burada gümüş şey de var, standı da var.
Şurada.
İsterseniz buradan alışveriş de yapabiliyorsunuz. Çok güzel şeyler var. Buradan sonra da artık odalara giriş var. Asansöre binip artık odalarınıza gidebiliyorsunuz. Odalar gerçekten çok temiz, çok düzenli. Mona Lisa tablosu falan bile var. Gerçekten her yeri bir Instagram karesi. Ya şuraya bayıldım ya. Şu giriş beni benden aldı gerçekten. Çok güzel.
Bangladeş miydi?
<laughs> Endonezya.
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 <laughs>
Sen taktın Bangladeş'e.
Bak.
Ustalık eseri.
Herkes aynı şeyi söylüyor anne. <laughs>
Aa, birisi benim kızım, o benim kızım. <laughs> Sen babanın.
Anne, ben kimin kızıyım?
Baksana kızı olsa tablo gibi fotoğrafını çek yani.
Hiç cevap vermiyor.
Utanıyorum çünkü. Utanıyormuş.
Yalnız Merve bir ara çok çirkin olmuştun. Yani bu kadar güzel olacağını beklemiyordum yani.
Ne zaman?
Bir sene 2 sene önce.
Gıdım falan vardı. Gıdısı falan vardı. Bilal, yakışıklı,
Sen o. Şeye götüreceğim o köydekilere.
Efendim?
tatlı, korse konuşuyor yavrum.
Söyle canım. Demiştim, kors olunca hayat kolaylaşıyor.
Korse mi giydin sen?
Memeler yok oldu. Göbek gitti.
Ben hiç yok.
Manyaklar. Ben buraya geldim arkadaşlar. Kadınların yerinde oturmuyorum yani.
Bana Ronya. Ronya bana.
Bakın çerez verdiler. Şimdi biz böyle bu çerezlerle dedikodu yapacağız.
Küstüm. Bana niye vermedin?
Dedikodu.
Dedikodu çok. Bol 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 bol.
Ne dedikodusu?
Hele senin takipçilerin benim kanalıma gelsinler. O zaman dedikoduyu görün siz.
Ha, dedikodu?
Kanal açıyorum ha.
Dedikodu diye mi?
Evet. Bilal'in dedikoduları.
Oo müthiş ya. İyi tutar ha.
Şerefsizim patlar. Direkt mavi tikler geliyor.
Tüm dedikodu.
Geldin. Hoş bulduk. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet Ruşen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl?
İyiyim elhamdülillah.
Yol nasıl geçti?
Çok güzel elhamdülillah. Çok şükür. Her şey güzel gidiyor.
İyi, Ronya nasıl?
Annengiller nasıllar?
Ortamı nasıl buldun?
Ortam harika. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir kez
Şimdi Ruşen halay çekecek tabii.
halay başı olmaya geldim zaten. O kadar yol.
Onları da çekeceğim.
Aynen tamam. Çek çek. <laughs> Korona olmasaydı yapardım ve başladı.
Bu gördüğünüz adam dünyadaki en mert, en vicdanlı, en delikanlı, en cömert, en şerefli biricik
Gel gel yağ çekiyorlar gel.
Yalan söylüyor.
dayımız.
Gel bu yağ çek.
Varımız yoğumuz. Herkes şu tipe iyi baksın. İstanbul'da yakalayın. Boş geri göndermez.
Yani ne demek? Ne demek? Ne için? Bunun sonucu ne?
Doğru.
Ne için?
Yenge 1,5 ay vardı.
Dedi ya boş geri göndermez diye.
Sen var ya sen Bilal.
Düğüne kalmış 1,5 ay.
Doldurman lazım biraz daha.
Bana da aynı şey yapıyorlar bu arada.
Dur.
Sadece size değil.
Çevir. Şu gördüğünüz yengemiz ise tamam çekme onu.
Hayır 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 benim.
Zeynep ablamız. Apo dayımızın biricik eşi, canı ciğeri.
Evet.
Evinde kalın.
Bir de bizi çağırıyorlar.
Evinde kal.
Bir bilezik ben, bir bilezik o değil mi? O yüzden.
Yenge bir dakika dur, daha devam ediyorum. Sana iki bilezik.
Çekiminizi açın burayı.
<laughs>
Evet hadi.
Gel.
Fotoğraf çekiyorsun gidiyor.
Şimdi ateş gelecek.
Çocuklar çıkar mısınız? Çıkın çıkın.
Hey boke boke Nazdare boke Hey boke boke Nazdare Hey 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 boke boke Nazdare boke Hey boke boke Nazdare Hey Hey
Çocuklar çıkar mısınız? Çıkın çıkın. Şey.
Oy xezalam le delalam le habiyelim serjariye Xezal şeytan Xezalam le delalam le verem tedabim meşe Xezalam le delalam le verem tedabim
Arkadaşlar düğün bitmiştir. Şimdi otele doğru gidiyoruz.
Merhaba.
Herkes pert olmuştur.
Yok, güzel mi?
Merve çok acıkmıştır.
Aa.
Ben de çok acıkmışımdır.
Hemen size yemek ısmarlayayım.
Hiç kimseye bakmıyoruzdur. Biz gidiyoruzdur.
Tamam, bendensiniz ha.
Bakın şimdi size çifte kumruları gösteriyorum. Bakın. Normalde Ronya hiç kimsenin peşinden falan gitmez. Beni böyle bırakmaz. Ama Asel onun elini tutsun her yere gider. Asel'le her yere gider yani güveniyor ona. Burada yemek yiyeceğiz büyük ihtimalle. Fotoğraf falan çekileceğiz. Hadi bakalım. Ne yiyeceğiz burada bilmiyorum ama. Evet, masalarımız hazır. Biz burada ekip yemek yiyeceğiz.
Seni yiyeceğim. Beğenmiyor. Ne gibiyim?
Tavuk gibi.
Tavuk gibi mi? Gıt gıt gıdak. <laughs> Niye tavuk gibi?
Bilmem.
Tavuk gibisin.
Sakallarım batıyor bence o yüzden.
Ha.
Bence o yüzden. Herkes telefonu eline aldı.
Ama topların sakalı olmaz ki.
Tavukların sakalı yok mu?
Beri beri kayıyor.
Çaysız yapamayan Vanlı. <laughs>
Seni geliyor.
1, 2, 3. Hadi gidelim arkadaşlar. Hadi gidelim. Ben sofrayı hiç çekmedim. Arkadaş biz kahvaltı falan yaptık. Yani akşam yemeği bitmişti. O yüzden bize kahvaltı verdiler böyle. Herkes uyuyor. Şimdi ben üstümü falan da değiştirdim. Aa, annem bana yazıyor Asel. Bak annem bana mesaj yazmış. Büyük ihtimalle seni çağırıyor. Sen bizimle beraber uyumak ister misin?
Evet.